İşte bunu anlıyorum. Dur. Nereye? Neler oluyor? Suzy ne yapıyorsun? Kim bu insanlar? Benim bölgeme girme, anlaşmıştık. Bunlar işçiler ve bölgemi süslememe yardım edecekler. Süslemek mi? Neden bu kadar çok işçiye ihtiyacım var? Sen saray yapmayacaksın umarım. Nereden bileceksin? Saray da olabilir. Şunu bana versene.
Wow!
Bir bakayım ver. Hey, ver şunu. Dur, çizgiyi geçemezsin. Pekala, her şeyi bitirdim bile. Teşekkürler. Bu da sizin paranız. Bu ne plan ya? Plan mı bu? Şimdi size bir odayı nasıl daha havalı bir şeye dönüştüreceğimizi göstereceğim. Yatağımın altında kendime havalı bir ev yapacağım. Evet, çok güzel olacak. Evet, böyle. Ve hiçbir işçiye gerek de yok. Gerçi yastıklarımı durduramıyorum. Ne yapıyorsun? Bu benim fikrimdi. Yatağın altında bir ev. Utanmıyor musun? Hırsız. Yatağın altında ev yapmayı senin bulmadın. O yüzden ben suçlamana gerek yok. Yine de evim daha havalı. Kahretsin, biliyorum. Ses bana bakıp kıskanmana izin veriyorum. Çok mutluyum. Aslında ben de kendime harika bir ev yapacağım. Vay canına, oyuncaklara indirim var. Bu mağazayı ziyaret etmeliyiz. Çekin elinizi. Hiçbir şeye dokunmayın. Sadece bakabilirsiniz. Tamam. Sadece bakıyordum. Kimse oyuncaklarımı almaya cesaret edemez. Özellikle de ücretsiz. Vay canına. Burada bir Huggy Wuggy var. Eller. Evet, hatırlıyorum. Vay be. Burada kocaman bir Huggy Wuggy var. Tabii bu kadar param yok. Ama sanırım güvenlik görevlisi görmeden bu sorunu çözebilirim. Ne oldu? Bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorum. Ama ne?
Merhabalar, nasılsın? Aa, konuşan bir oyuncak. Yardım edin. Acilen gizli odama girmem gerekiyor. Ne kadar korkunç. Umarım burada kimse beni bulamaz. Ben de rahatlayabilirim ve dinlenebilirim. Merhaba ördek yavrusu. Az önce ne gördüğümü bir bilseydin. Nasıl da korkak bir güvenlik görevlisi. Ama ben hırsız değilim. Bu yüzden olan tüm parayı bıraktım. Umarım bir şey için yeterli olur. Suzy delir. Şimdi benim de yatağın altına koyacak bir şeyim var. Ve bu sıradan battaniyelerden çok daha havalı bir şey. Bu Huggy Wuggy battaniye. Evet, Jess çok tuhaf. Şimdi rahat bir atmosfer yaratmak için odayı posterle ve diğer havalı şeylerle süsleme zamanı. Evet, benim de buna ihtiyacım olurdu. Benim evim seninkinden daha havalı. Ama bu uzun sürmez. Sanırım odayı daha güzel hale getirmenin bir yolunu bulacağım. Burada ne yapıyorsunuz siz? Baba, çantanı alabilir miyim? Hayır, pembe bir çanta ihtiyacım var. Sırt çantasına değil. Yine de liseli bir kız olmak istiyorum, erkek değil. Teşekkürler, çok tatlısın. Evet, güzellik. Gerçek saraylar yapmışlar. Aa, bu da kim? Nasıl da korktu. Huggy Wuggy tüm yabancılardan mükemmel bir koruma. İyi günler. Sonunda ödevimi getirdim. Onu okuyabilir misiniz? Tabii, zamanı gelmişti. Sonunda Suzy de aklını başına aldı. Bakın, muhtemelen acıkmışsınızdır. Elma ister misiniz? Bende bir tane var. Hayır demezdim. Ay, kusura bakmayın kazara. Bir dahaki sefere elime verin. Bu benim şansım. Üzgünüm ama tahtaya daha çok ihtiyacım var. Onu buldum. Hey! Suzy, neredesin sen? Tahtam nerede? Şimdi çocuklara nasıl öğreteceğim? Önemli olan endişelenmemek. Tüm duygularınızı nasıl boşaltabileceğinizin yolunu biliyorum. Al sana, al bakalım. Hırsız, elma mı dedin? İşte sana elma için, işte tahta için. Al Monica, güçlüyüm. Jess, elimde senin posterlerinden daha çok havalı bir şey var. Herhangi bir posteri kendim çizebilirim. Bak ve kıskan.
Ne? Tahtayı nereden buldun? Ve neden ona ihtiyacın var? Resim yapmayı bilmiyorsun ki. Ne? Buna nasıl cesaret edersin? Sen kendin hiç resim yapmadın ki. Sen ne? İşte şimdi sana çok yakışıyor. Sanki böyle görünmen gerekiyor gibi. Çok komik. Senin yüzünden yakalanmak zorunda kalacağım. Tahta fikri dahidir resmen. Her zaman değiştirebilecek büyük bir çizimden daha havalı ne olabilir ki? Odayı farklı sevimli oyuncaklarla tamamlamak kaldı. Örneğin burada tek boynuzlu at şekilde bir lamba var. Lamba mı? Işıklar varken lambana kimin ihtiyacı var ki? İzle ve tadını çıkar. Evet, güzellik. Vay canına, bu gerçekten güzel görünüyor. Ne yapacağım peki? Tek boynuzlu atım şimdi acınası görünüyor. Aynen, o benim ışıklarla kıyaslanamaz. Ne yapacağım peki? Benim de havalı bir şeye ihtiyacım var. Ve sanırım bunu nereden alacağımı biliyorum. Benim küçük bir arkadaşım var. Ben Hulk'um. Kötü ve korkunç Hulk. Merhaba Quentin, bana yardım edebilir misin? Şu ayıya ihtiyacım var. Alabilir miyim? Benim ayıcığım mı? Onu seviyorum ama. Bu yüzden hayır, yapamazsın. Neden bu kadar açgözlüsün? Ya sana Nutella verirsem? Hala bir çocuğum da ama bunun çok küçük kavanoz olduğunu ben bile anlıyorum. Ne kadar açgözlüsün? Ya cips? Kocaman Pringles. Cips mi? Evet, cipslerden vazgeçmeyeceğim. Ama bu yeterli değil. Başka bir şeye ihtiyacım var. Daha mı? Elimde sadece bir kova dondurma kaldı. Uygun mu? Vay canına, evet. Onu buraya ver. Ayı alabilir miyim? Tamam. Sadece dondurmamı bana ver. Yaşasın. Çok teşekkür ederim Quentin. Kaçtım. Bu ne? Dondurma nerede? Yani beni kandırmaya mı karar verdin? Sana Quentin'e yalan söylemek neymiş göstereceğim. Hemen eve gitmem gerekiyor. Bakın yardımcım. Bu kız beni kandırdı. Ona mutlaka bir şeyler yapılması gerekiyor. Örneğin fotoğrafta bıyık çizmek. Evet, çok iyi oldu. Ben bir dahiyim. Senin de hak ettiğin bu, yalancı. Görünüşe göre onu kandırdığımı hala anlamadı. Ama yine de ayıyı aldım. Sonunda kendime gerçek bir gökyüzü yapabilirim. Farklı renklerde parlayacak bulutlar.
Yeah. Nasıl da güzel. Çok iyi. Harika görünüyor. İşte bunu anlıyorum. Arka ışık. Yeni yıl ışıklarından daha iyi. Kesinlikle yemek yemek isteyeceğim. Bu yüzden farklı lezzetlerle dolu bir buzdolabı zarar vermeyecek. Buzdolabı mı? Tabii ya. Ama bu benim için yeterli olmayacak. Sanırım doğru olanı nerede bulacağımı biliyorum. Anne üzgünüm ama sonra geri vereceğim. Vay be! Bu kadar büyük neyine? Yiyecek az olamaz. Ne? Bu olamaz. Buzdolabımız nerede? Nachos nerede? Misafirler içinde ama anlamıyorum bir şey. Bu ne ya? Nereye kayboldular? Bir an bile arkanı dönemezsin. Umarım en azından pastayı kurtarabilirim. Kıpırdama. Kızım sen olduğunu biliyordum. Of, çok sinirliyim. Tamam, hemen evime gitmem gerekiyor. Ne haber örümcek? Stresi azaltmak için geldim. Bu zorbanın ne kadar zor olduğunu bir bilsen. Ama bu arada her şeyi unutup dinlenebilirim. Çok iyi ya şimdi. Çok rahatladım. Nerede kaldın? Pastayı nereden buldun? Sadece kıskanıyorsun. Çünkü pastan yok. Peki onunla ne yapacaksın? Huggy Wuggy ile birlikte çay içeceğiz. Tamam, bizi rahatsız etme. Arkadaşınla paylaşabilirdin. Öylece uzanmaktan çok yoruldum. Televizyon olması harika bir şey. O kadar ilginç şey izleyebilirsin ki. Evet, böylece. Çok iyiyim. Tabii ya. Acilen televizyona ihtiyacım var. Galiba acıktım ben. Bir şeyler yesem iyi olur.
Bana bunu almalıyım. Çok gerekiyor bana. Bana kızmaz umarım. Ay. Merhaba, seni hatırlıyorum. Selamlar. Endişelenmeye gerek yok. Sadece televizyonu eğri olduğu için gördüm ve aldım. Teşekkürler. Dur. Televizyon nerede? Hırsız! Nerede görüldü bu? Hırsızlık yapıyor. Utanmıyor musun? Kulübeye gitmem gerekiyor. Tatlım, sana içecek bir şeyler getirdim. Kola ister misin? Acayip. Nerede o? Tamam, anlaşıldı. Ne yapıyor? Aa, kapıyı kapat. Utanmıyor musun? Ne yaptın sen? Bu babamın televizyonu. Utanmıyor musun? Ben mi? Beni kıskanıyorsun ya. Şimdi istediğimi izleyebilirim. Evet, böyle hayır, bu çok sıkıcı. Evet, bu çok iyi. Çok korkunç. Kulaklarım ağrıyor. Biraz yorgunum ya, sıkıldım. Ama ben şimdi çok eğleneceğim. Bak ne getirdim. Bu gerçek bir dans savaşı. Seni 2 dakikaya bitiririm. İzle ve öğren. Bence hiçbir şey olmuyor. Seni çabucak yenerim. Kendin izle ve öğren. Bu ne kadar havalı. Evet, aynen. Kazandık. Tebrikler. Kardeşim, daha sık eğlenmemiz gerekiyor. Aynen. Hadi devam edelim. Bakalım çikolata meydanı okumamızda şansın olacak mı?
Oh.
Kötü başladım. Soğan yemek istemiyorum. Ama başaracağım. Denemeliyim. İğrenç.
No.
Bir şeyler eksik. Biraz pasta süsü ekleyelim.
Thank you.
Teşekkürler. Böyle daha iyi. Ama tadı aynı. Berbat. Neyse ki bende şirin bir lollipop. Haksızlık ya. Ben öyle düşünmüyorum. Kesin şekerli çikolata müthiş ikili. Nasıl da güzel.
Wow. Yum.
Ben de senin yemeğine bir şeyler eklemek istiyorum. Mesela wasabi. Bakalım bu tatlıyı nasıl seveceksin? Biraz daha çikolata. Evet tabii. Fazladan al. Çok acı. Suzy, neden wasabi ekledin çikolataya? Seversin diye düşünüyordum.
Yeah. Wow.
İnanamıyorum. Dondurma bana geldi.
No.
Ama bende acı biber. Yemeyeceğim. E otur öylesine. Ben dondurmayla çikolatamı dinleyeyim. Çok leziz. Duramıyorum. Bana da bir dilim versene lütfen. Senin biberin var. Afiyet olsun. Tamam. Birazcık deneyeyim. Korkarım çok acı. Evet öyle. Çabuk soğuk bir şeyler lazım. Daha iyi. Çok güzel. Söylemiştim. Dondurma leziz. Sonunda normal bir yemek. Cipse bayılıyorum. Aynısını salatalık turşusu hakkında söyleyemem. Belki çikolatayla güzel olabilir. İyi görünmüyor. Tadı nasıl acaba? Berbat. Kusacağım şimdi. Ya bakamıyorum şunun hareketlerine. En iyisi kendi yemeğime odaklanayım ben.
Wow.
Çikolatayı tam cipsin içine aktayım. Çikolatalı cips. Hayalim resmen. İyice çalkalayayım. Evet, şimdi deneyebilirim. Bayağı nefis görünüyor. Parmaklarını yiyesin. Ben de tatmak istiyorum. Biraz alsam belki Monica fark etmeyecek.
Huh?
Çek elini Suzy. Benim.
Huh. Nana nana.
Oley, yine bende enfes bir şeyler. Karpuz ve çikolata. Harika ikili. Limon ise berbat. Dışarıdan bile ekşi görünüyor. Umarım çikolata biraz şirinlik ekleyecek. Bana bol şans dile. Çok ekşi. Yüzüm kilitlendi. Bakamıyorum şuna. Az kaldı Suzy. Hayır ya, yapamıyorum. Ben sadece çikolata istiyorum, limonsuz. Of, dilim hala ekşi.
Oh.
Ama bende şimdi çok şirin olacak. Enfes karışım. Haklıydım. Tabii ya, her zaman şanslısın. Kıskanma canım. Çok minnoş şekerler. Hangisinden başlasam bilmiyorum.
Oh.
Ya şaka mı bu? Neden sana şeker, bana brokoli? Bari vücuduna zarar gelmez. Baksana, şekerler parmağa takılır. Ama yesem daha iyi. Yıldızmışmış. Baksanıza. Az konuş. Brokolini al ve ye. Alıp yiyeceğim. Bilmek istersen çok leziz. Bence sinirlisin sen.
Yeah.
Bingo! Yine şekerler bende. Bir kavanoz bonibon. Böylesi rüyalarda olur sadece.
Oh.
Tavuk da kötü değil. Ama çikolatayla olmuyor. Hep bir şeyleri beğenmiyorsun. Rahatla ve zevk al. Benim gibi.
Wow.
Mesela bu harika bir tarif. Bonibon ve çikolata. Yaz bir kenara, yaparsın. Çok leziz. Kesin öyledir. Neyse, tavuğumu tadım. Sonra söyle nasıldı. Bence her zamanki gibi iyi olmayacak. Bol şans bana, yine gerekiyor.
Biliyor musun Monica? Nefis olmuş. Gerçekten mi? Tabii tabii, neden kandırayım? Bana versene tavuğu. Ben de tatmak istiyorum. Biraz bonibon ekleyeyim. Daha güzel olacak. Rengarenk oldu. Ama hiç güzel değil. Suzy resmen kandırdın beni. Pardon. Ay acıdı. Bana iğneli kaktüs düşmüş. Nasıl yiyeceğim? Sonunda bana leziz bir şeyler geldi. Muz ve çikolata harika olmalı. Şimdi tadacağım. Çok istiyorum şunu tatmak. Tamamdır. Evet ya, muhteşem bir şey. Tam düşündüğüm gibi. Bayağı lezzetli görünüyor. Tadı da öyle. Ups. Oy pardon. Yavaş ya. Açsın diye kızıyorsun. Kaktüsünü yesene. Ben de muzumu bitiririm. Nasıl yesem ki? Ya da bir fikrim var.
What?
İğnelerini kessem. Galiba oluyor. Sonuncusu. Tamam. Çikolata eklemek zamanı. Çok ilginç bir tadı var. İçinde ne var? Vay be, jelibon.
Wow.
Sürprize bak sen. Onları çıkarmak gerekiyor. Çok şanslıyım ya. Of ya, neden her zaman böyle? İştahımı kaybettim. Burger mi? Ama onu çikolatayla kaplamak istemiyorum. Ama bende marmelat var. Bence müthiş tarif.
Neyse, garip garip şeyleri yemeye alıştım. İnanıyorum bu kez güzel olacak. Vay be.
Oh, mm.
Kötü değilmiş. Berbat ya, nasıl yiyorsun şunu? Ben sevdim. Yine bile isterim. Neyse, zevklerin farklı olması normal. Ben daha çok marmelat ve çikolata seviyorum. Gerçekten güzel. Ben de tatmak istiyorum, olur mu? Hayır, olmaz. Bırak şunu. Ay, acıdı. Pardon ama kendin bırak diye söyledin.